Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'nin sürpriz kutusunu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım başlayalım. Aysima'cığım sen de aç.
Aç babam, madem yine aç baba.
Tamam. Ben Aysima'yı açıyorum arkadaşlar şimdi. Nereden açılmış bu? Buradan açılıyormuş. Şimdi arkadaşlar ben Aysima'yı açacağım. Ve birlikte yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben markette gördüm. İlk defa gördüm arkadaşlar. O yüzden almak istedim. Birazcık zor açılıyormuş. Arkadaşlar ben açamadığım zaman anneme söyleyeceğim. Annem yapacak. Anneciğim açar mısın? Ben de o sıra kendiminkini açıyorum. Esma dur. Hah. Benimki açıldı arkadaşlar. Aysima'nınki birazcık zor açılacak. Aysima'nınkini de babam açıyor. Benimki açıldı. Aysima'nınki açıldı. Aa, Aysima çok güzel. Bak şeker çıktı. Ay Sima, Barbie'nin şeyi çıktı sende. Çok güzel. Aysima göster arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle. Çok güzel çıktı. Bakın böyle. Bir de Barbie'nin bıçak seti. Şimdi benimkini çok güzel. Anneciğim bunu açar mısın? Çok güzelmiş Aysima. Çok güzel seninki. Yemeğe başla sen. Hadi bakalım aç ye. Al bakalım. Al ye. Bakalım arkadaşlar. Bu da çıktı bakın. Bu da açıldı. Böyle çıktı. Bakalım Aysima seninki çok güzeldi. Bakın arkadaşlar böyle açıldı.
Ne dedim mi?
Aç. Aa, bunun da şey çıktı. Bu da buradan açılıyormuş.
Bende de kart çıktı. Bakın böyle arkadaşlar. Şöyle benimkinde de moru çıktı. Böyle Barbie dans yapıyor. Şimdi bunu açalım. Anneciğim açar mısın? Aysima. <laughs> Arkadaşlar Aysima böyle yapmış. Şöyle bakın.
Ver ver.
Çok güzelmiş. Bunu da bunu da şey yap. Hmm, tadı da güzelmiş arkadaşlar. Benimkinde de Barbie'nin şeyi çıktı. Çay, çay seti. Bakın. Böyle bunun da kapağı açılabiliyor. Her şeyin kapağı açılabiliyor. E ben de o zaman şekerlerimi bunun içine koyacağım. Güzel. Çok güzel şekerler çıktı. Aa. Allah'tan yere dökülmedi. Aa. Arkadaşlar bakın. Öyle bir şekerler. Bu da kalpli şekerler arkadaşlar. Güzel Aysima. Benimki bayağı bir çokmuş. Böyle bir de üstünden sticker çıktı. Bakın bir de Barbie'nin böyle şeyi. Ama kapaklıymış. Kapaklıymış ama içinden çıkmıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.